Soru 1. Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı aldığı final maçında ilk penaltıyı kim kullandı? Soru 2. Hangi futbolcu Galatasaray altyapısından yetişmemiştir? Soru 3. Galatasaray'ın 5-0 kazandığı efsanevi Neuchâtel Xamax maçını bilmeyen yoktur. Bu maçta 3 golü Tanju Çolak atmıştı. Peki diğer 2 golü kim atmıştı? Soru 4. Hangisi Galatasaray'da kalecilik yapmamıştır? Soru 5. Hangi Alman teknik direktör Galatasaray'ı çalıştırmamıştır?